Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Evet, çok kıymetli milletvekilimiz, değerli belediye başkanımız, Kardemir'imizin çok değerli genel müdürü, kıymetli başsavcım, çok, çok değerli çalışma arkadaşlarımız, Kardemir'imizin değerli fedakar çalışanları, idarecileri, hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün hepinizin bildiği gibi 3 Nisan, 3 Nisan Karabük için özel bir gün. Çünkü içinde bulunduğumuz kurumun 88 yıl önce temellerinin atıldığı bir gün. Aynı zamanda bu temellerin atılmasıyla birlikte de Karabük şehrinin yavaş yavaş oluşmaya başladığı bir tarih. Bu tarih Karabük için, Karabüklüler için, ülkemiz için gerçekten önemli bir tarih. Demir çelik fabrikalarının atıldığı kadar şehrin de kuruluşunun başlangıcı olan bir tarih. Bugün sabah çeşitli etkinliklerle bugünü kutlamaya başladık ve şu anda Kardemir'imizin ev sahipliğinde yine Kardemir'imizin fedakar çalışanlarıyla bu sofrada bizleri birlikte buluşturan Kardemir yönetimimize teşekkür ediyoruz. Aynı şekilde de belki birazdan da arkadaşlarımız da söyler, dün itibariyle neticelenen sözleşmenin de Karabük'ümüze, Kardemir çalışanlarımıza da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kardemir'in bu ülke için, bu şehir için önemini biliyoruz. İnşallah da ülkemizle birlikte ilelebet yaşayarak üretmeye ve paylaşmaya devam edecektir. Çünkü Karabük sanayinin başkenti, Karabük demir çeliğin başkenti, Karabük emeğin başkenti. Bu sanayinin, demir çeliğin ve emeğin başkenti derken de elbette ki Kardemir'imiz ve Kardemir'imizin iştiraki olan şirketlerin bunda çok büyük payı var. Ben tekrar 3 Nisan'ı tebrik ediyorum. 3 Nisan'ın daha gelişerek, daha komplike bir şekilde, daha çeşitli etkinliklerle bundan sonra da Karabük'e yakışır şekilde kutlanacak, hep birlikte kutlayacağız inşallah. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Kurtuluşu olmayan, kuruluşu olan bu şehirde inşallah bundan sonra da yakışan güzel etkinliklerle ve çalışmalarla devam ederiz.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.